Tamam mı? Sabotajda kal. Yürü üzerlerine geri çıkacaksın. Yürü. Üzerlerine yürü. Geri gel, geri gel, geri gel. Sabotaj hazır. Şimdi vur. Malis'te.
Kür aldım. Kür şimdi.
Bırakma sabotajı. Billy Price'a vur. Billy Price'a vur. Deser Ajan da. Billy Price'a vur. Deser Ajan da
TC basarsın.
Benim aklıma geliyor bak gördün mü?
hazır. Ajana at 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 at. Diğer Billy önünde kalan.
Öldü.
Aldım 10.
Bırakma, bırakma, bırakma. Çek diğer devam et.
Direkt çektim.
Çek diğer devam et. Çek diğer devam et.
Tamam dikkat.
Götür darayı.
Birliği bırakma, birliği bırakma, birliği bırakma saplılar. Birliği bırakma. Elini açacağım.
Şimdi çek.
Çekme, aneks çekme, çekme. Birliği devam et.
O.
Çek diğer devam et. Devam et aneks tekli on. Aneksin üzerine kılıç bas dön torat.
Kür aldım.
Tım vur yere.
Aldım 10.
Hemen Billy Price'a vur. Billy Price önde kalan DB'li vur. Tek yiyecek.
Maliste.
Deser ajan da hazır. Ajana hazır. Birliğe devam et. Birliğe devam et. Birliğe vurur musun?
User in your channel timed out.
Kim düştü? Birliğe vur. Birliğe vur. Ortada diğer kalana vur. Diğer Birliği, diğer Birliği önde kalan bırakma.
Nerede nerede hocam?
Ajan Teklon. Bir pot
Hocam bir
Deser ajan da hazır.
basarsın.
attım.
Ajana.
Ah be.
Kanka bak çok çekme beni. Bak Cold Fusion'a vursana.
Öldü.
Cold Fusion önde kalan.
Kür aldım.
Cold Fusion'u bırakma. Çekme beni. Çekme kanka.
Aldım 10.
Çekme. Cold Fusion'a vur. Önde kalan Küratan'ı vur. Küratan, Küratan, Küratan birliği, Küratan birliği.
Maliste.
Devam et. Aneksin üzerine kılıç.
Kör.
Tamam. Direkt sabotaja
Bana
Dara
vursana
vuruyorlar.
Tutabilen var mı?
aneksin
Körüm.
götür, dara götür.
üzerine. Sabotaja vur, sabotaja vur.
Döndüm.
Tuttum ben buraya.
Parti başkanı sabotaj. Desat, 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 desat koşma.
Uzaktayım dikkat. Kür.
Desat koşma, koşma, koşma.
Aldım onu.
Önde kalan Evilize. Yanaş, yanaş, yanaş Evilize hazır.
Bana vuruyorlar.
Vur, vur, vur.
Aldım aneksi dikkat.
Vur aldı mı? Hemen küratan, küratan, küratan önde kalan diğeri.
Yarımaya dikkat. Toru açılacak. Kür.
Evet. Birli, birli, birli.
10 aldım. 10 aldım.
Birliği bırakma, birliği bırakma. Ters yaptım. Kafana kıl. Aneksi çekme, aneksin üzerine. Kılıç bas, aneksin üzerine. Kılıç bas. Dön torat.
Pot basıyorum.
Tımur yere. Hemen Billy Price'a vur. Billy Price. DB torlu vur.
Şimdi oynattım dikkat.
Vur. Tek yiyecek. Deser ajan da hazır. Devam et, devam et, devam et.
Kür şimdi uzaktaydım. Dikkat et. Bana vuruyorlar.
Cold Fusion'a vur. Ortada Cold Fusion vur. Bırakma.
Attırmıyor kür.
Oynattım şimdi.
Aldım o. Çıkma, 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 çıkma,
At şimdi.
Kür kür kür.
çıkma. Çıkma aldım o.
DK
Hemen Birliğe
User
Aldım onu.
vursana.
entered your channel.
Birliğe vur. Billy Price'a vur. Billy
Cold Fusion
Sap
Price'a vur.
öldü.
atıyor. DB
Evet.
Alex Arthur Teknon.
kür.
Billy Price'a vur.
Kılıç bas.
DK bak DK.
Diğer yanındakine dön. Yanındakine dön. DK'da, DK'da
Bir
Git bir daha çek.
torlu.
daha çekersin kanka.
DK'da torlu.
Durmuyorum.
Bırakma onu.
Aldım kür şimdi hacı.
Devam et. Aldım o. Çok iyi.
Dara git, dara git, dara git.
Hemen ortadan gelen Cold Fusion yanaş.
Aha.
Evet.
Malis. Vur. Zende kaldı. İsim
User left your
Tersteyim.
ver Ozan.
channel.
Ozan isim ver.
Çok iyisin. Çok iyisin.
Devam et. Cold Fusion.
Mage'ine vur, Mage'ine vur, Mage'ine vur, Mage'ine vur, Mage'ine vur.
Yanlış diz.
Hayır hayır, Mage'ine vur.
Aldım 10
Köprüde Mage,
Ajan aldım seni.
çekme. Aldım 10.
köprüde Mage yakalanacak, yakalanacak.
Aldım 10.
Çıkma, çıkma, çıkma. Sıkımat vur, aldım o. Çıkma. Sıkımat vur. John Türk kalkan tak.
Pardon görmedim.
John Türk aneksin üzerine kılıç bas. Torat. Vur yere sayfa. Hemen birliğe koş, birliğe koş kanka. Bak gelebilir yani. Onlar gelebilir. Birliğe vursana, birliğe vur. Diğer arkasına DB'sine dön,
Bayıl yedim ya. Kür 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 kür.
Sıkım sıkım.
DB'sine dön. DB'sine dön. Şimdi Mage'ine koş, Mage'ine koş, Mage'ine koş torlu.
Aldım 10.
Link atma.
Mage'ine koş torlu, torlu, torlu. Otur da evet. Bırakma Mage'ini. Solu koş, solu koş, solu koş, solu koş vur. Solu koş. Solu koş, bilingi yok bak. Bilingi yok.
Teklon hocam.
Süper Malis evet. Ölecek, ölecek, ölecek.
Ajan oynatayım mı?
Toplokayı aldım.
Solu koş, solu koş. Ortadaki Price'e dön, aldım onu, aldım onu, aldım onu.
Kür aldım kür aldım. Dikkat.
Kanka. Şu maçta yeri rezledim.
Kör bastım.
Gel. Kalk, kalk,
Tekli
Ajan bir
kalk,
DB'ye
kür tekli
oynattım.
kanka, kalk.
kür.
vursana. DB'ye vur. DB. Birliğe vur.
Kör at, kör at DB'sine vur. Evet, kör at DB'sine vur.
Körler şu an.
Yani mal gibi ölüyoruz ki biz amına koyayım. Bak yani.
Tamam çektim partiyi. Burada herkes.
Evet, birliğe vur kanka. Birliğe vur. Yani ben...
Dara götür.
Kür.
Birliğe vurur musun kanka? Evet, birliğe vur kanka.
Kür bir daha.
Devam et, tonlu olacağız adamı. Parti kürüne vur.
Aldım kür. Bana baktı. Dikkat.
Evet, parti kürüne vur. Aneks teklon.
Çektim.
Saplar. Devam et ona.
Dikkat.
Çektiği yerde devam eder misin?
Ekosu yok.
Çektiği yerde devam eder misin ona? Git vur. Git vur ona. Git vur. Git vur.
Aldım onu aldım onu.
Ajan götür oraya.
Git vur. Git vur ona. Evet, bırakma.
Kür aldım.
Çekmiyorum desat
Kafana kılıç bas. Dön panter üzerine. Kılıç bas. Torat.
Teklon.
Tımur yere. Deser ajan da hazır. Ajana hazır.
Toplokayı aldım. Kür aldım.
Ortada Billy Price'a vur. Billy Price'a vur. Deser ajanı. Billy Price'a
Bana attı kanka.
Oynattım direkt.
vur.
Dikkat. Uzaktayım dikkat.
Aneks teklon. Billy Price'ı bırakma. Evet, devam et. Devam et. Devam et.
Kaldım.
Ajan aldım. Amına koyayım hepsini.
Durmuyorum ben.
Pantera'nın kafasına.
Bir link attım ben. Ajan seni çektim önce.
DB vur. Birliğe devam et. Birliğe devam et. Birliğe devam et.
Birliğe devam.
Kür attım Panter'e.
Bırakma bırakma bırakma.
Ters yapıyorum ben. Evet devam eder misin? Birliğe vur.
Kür. Aldım onu.
Ya adam benim ritmimin... Çek beni kanka bir de.
Dikkat çık çık çık.
Bırakma. Birliği bırakma. Devam et. Silmesin. Bırakmayın onu. Ben Mage'ye doğru gidiyorum.
Sapattım evet. Devam et birliğe.
Devam et.
Panter'e tekli on. Küratana dönsen ortada küratan. Ters yaptım ben. Çek.
Ajan şimdi aldım.
Direkt onka aldım. Direkt onka aldım. Kür aldım. Korumayı duratla.
Öldü öldü.
Korumayı duratla.
Birliğe sabotaja vursana. Duratla sabotaja vur. Aldım onu. Çıkma. Anex'i çekme. Anex'in üzerine. Torat. Tım vur yere. Hemen köprüde kür atan.
Kür.
Köprüde kür atan. Yanaş süperli vur.
Aldım onu.
DK götür.
Evet köprüde köprüde. Gözünü siktiğimin salağa.
Aldım.
Teklonka teklonka. Kür.
Devam et ona. Çektiği yerde devam et.
Tersindeyim kanka.
Aldım bir daha.
Aldım onu. Devam et ona.
Dikkat et.
Saplı.
Yerime dikkat.
Uzağa çektim önce.
Ters yapıyorum.
Yerime dikkat.
Aldım seni.
Aldım ajanı.
Evet devam et. Devam et ona. Devam et. Çektiği yerde bırakma onu saplılar. Dester ajan da hazır. Ajan hazır. Gel bana doğru gel. DK doğru yürü.
Fail fail kür alamıyorum.
Aldım seni.
Diğer Price'a dönsene. Birliği önde kalan. Vur. DB'li.
Dikkat kür.
Kafana kılıç bas. Kürat. Torat. Tımur yere. Billy varıyor vur. Cold Fusion.
Aldım onu aldım onu.
Malis'i vur. Cold Fusion. Kafamda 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 bırakma.
Teklonka geldi. Kür aldım.
Sağdaki Price'a dön. Evet. Yanaş süperli vur. Jackals önünde kaldı. Saplar. Kürat'a dönsen ortada küratan. Ortada küratan Malis'te.
Köpeğe götür.
Devam et. Devam et. Çektiği yerde devam et. Çektiği yerde devam eder misin?
Aldım on.
Çektiği yerde devam et.
Ajan üzerinde.
Bana geldiler. Dikkat dikkat. Tersteyim.
Aldım onu. Çektiği yerde devam et. Devam et. Diğer mage önde kalana vur. Evet DB'li. Kafana kılıç bas. Torat. Tımur yere. Köprüde köprüde Price. Billy Price. Billy Price hazır.
Dara götür kanka.
Malis'e vur.
Kör.
Kör.
Tamam sapattım.
Kolda tuttum vuruyorum ben ya.
Kür.
Şimdi aldım o platform bastım. DK'daki köprüdeki birliğe vursana. Köprüde Billy Price.
Aldım on.
Evet evet evet. Köprüde Billy Price DB'li. Annex çek.
Direkt dara götür. Çektim.
Kafana kılıç bas. Kürat. Torat.
Dikkat.
Tımur yere. Hemen DS arası Price. DS arası Price DB'li vur.
Kür.
Malisi devam et ona.
Fail yiyorum.
Ajan aldım sıkıntı.
Dikkat. Kür aldım.
DK'daki Price'ına vursana. Billy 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 DK'da.
Tekli on.
Ajan şimdi çektim.
Evet devam et ona. DK'daki Price'e devam et. Kafana kılıç bas. Dön Torat.
Dara götür kanka.
Tımur yere.
Çık şimdi.
Kür.
Hemen Billy Price'a koş vur.
Dara götür.
Aldım onu. Billy Price koş vur.
Fail.
Sandan aldım şimdi.
DB'li. Lan Billy Billy acı bak siker. Anasını avradını senin ha.
Ajanı çek. Tekli on.
DK in, DK in.
Bana döndüler. Tersteyim kanka ben.
Amına kodum aptalı.
Durmuyorum.
Lan adamı tutamıyorum bari varıyor vurma bak sikeceğim ha senin oynadığın oyunu ha.
Ajan aldım seni. Şimdi çektim dikkat. Kör bastım da.
Kür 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 kür.
Flip da basın beyler.
Ajan aldım bir daha.
Tek kürün geldi ajan. Tekli on.
Oğlum aptal mı bu adam lan? Sadece onu izliyorum ha ne yarram yapıyor diye. Varıyor'a vuruyor amına kodumun salağı ya. Birliğe vurur musun kardeşim?
Aldım on.
Evet birliğe vur. DS'deki Price'a dön.
Kür.
Büyük Price evet.
Bana attı. Tersteyim kanka.
Yanaş yanaş yanaş. Süperli vur.
Dikkat.
Aldım seni.
Kafana kür at.
Ajana dönebilir.
Kılıç bas. Torat. Birliğe dön. Ortada birliğe dön. DB'li.
Bırakmıyor.
Götür dara, dara götür, dara götür.
Annex oynat. Annex oynat. Devam et. Çektiği yerde devam et. Çektiği yerde devam eder misin ona?
Ajan seni de aldım.
Kaçıyorum ben bir tur.
Anex'i de aldım.
Aldım onu, aldım onu, aldım onu.
Öldüm.
Mage'ine vur. Billy Mage'ine vur. Billy Mage'e.
Dibimizde mece.
Evet evet. Billy Mage'e.
Kür şimdi.
Çektiği Price'a vur. Çektiği Price'a vur.
DK'dayım bak, DK'dayım dara götür.
Torlu. Çektiği Price torlu.
Ama kür aldım dikkat.
Şimdi Mage'ine dön.
Mage'de silme.
Şimdi Mage'ine dön. Aldım onu.
Aldım o. Bırak ben de.
Şimdi Mage'ine dön. Billing yok. Yanaş yanaş yanaş. Solu koş. Solu koş DB'li. Malis'te evet.
John Tekon.
Önde kalan Price'a vur. Sağda. Sağda evet Billy.
Ajan
Devam
Aldım onu.
götür aldım.
devam et devam et devam et.
Aldım onu aldım onu.
Devam et o Billy'ye.
Malis attım ona Malis'te.
Ajan DK götür.
Mage'ine dön, Mage'ine dön, Mage'ine dön. Billy
Götür götür götür
Tekli on ajana.
Mage, Billy Mage.
götür. Çektim bir daha.
Scrim at vur, scrim at vur, scrim at vur. Çekme beni, çekme. Scrim at vur DB'li. Solu koş, solu koş, solu koş. DB Malis, evet hala kürü yok.
DK git, DK git. Resul DK git.
2 yiyecek. Torlu devam et ona, devam et. Solu koş.
Geriye alacağım.
Durmuyorum.
Aldım o.
Dikkat et.
Ortada kalan
Tamam.
Uzakta kalacağım.
Price'e vur, saplar.
Eko'ya dikkat. Eko gelecek.
Çıkma, çıkma, çıkma. Kürat, kürat, kürat. 10 da bas. Hacı Tekli 10. Billy Price'e vursana.
Bastım Gurf'a dikkat.
Ortada Billy Price DB'li.
Sudayım ben.
Kafana kılıç bas. Kürat, Torat. Sabotaja vur. Billy sabotaja vur Malis'te.
Mami tekli 10.
Evet devam et.
Ajan oynatın ben.
10. 10.
Devam et sabotaja. Aldım.
Aldım 10. Kür.
Billy Price'e vursana. Billy Price arkanızda. Billy Price. Evet.
Annex Darayı.
Kafana kılıç bas. Torat. Vur yere. Desteri yok. Vur. Hemen Billy'e devam et.
Darayı dikkat.
Billy'e çektiği yerde devam et. Saptılar. Evet Billy'e devam et. Devam et. Devam et. Dester ajan.
Kür.
Diğer Billy'e vur. Diğer Billy'e vur. Diğer Billy'e vur. Dester ajanla.
Durmuyorum.
Diğer Billy'e vur. Dester ajanla.
Aldım 10.
Dester ajan da hazır. Ajan hazır. Devam et. Devam et.
Aldım aneksi.
Ajana des at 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 at. Önde kalan Price'e vur.
10 lazım kanka. Kür.
La koş la koş durma.
DB torlu ölecek o.
Ölecek bak, yakınlar, vurun lan şuna.
Mage'ine dön. Mage'ine dön. Süperli vur. Oturdu.
Aldım aneksi.
TP durdu. Süper Malis'i ölebilir. Solu
Aldım 10.
Üstüne vursana, üstüne vurun.
koş ölecek. Pantera tekli Ortada kalan Price'e dön.
Ölecek, ölecek bak.
Ortada kalan Price'e vur.
Aldım aneksi biraz.
Aldım onu. Annex oynat. Price bırakma saplar. Çıkma çıkma çıkma. Devam et ona.
Kür şimdi.
Devam et. Ters yapıyorum ben.
Tekli 10.
Ajan aldım seni şimdi.
Tekli 10.
Devam eder misin ona? Devam eder misin? Adam sıfır anasını sikeyim ya. Kafana kılıç bas. Torat. Vur yere.
Kür.
DK'dayım ben. Darayı.
Aldım 10. Aldım 10.
Aldım onu. Hacı'yı rezleyeceğim. Rezledim. Billy'e vur.
Git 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 git.
Billy Price'a vur. Billy Price'a vur.
Hey.
DB'li. Malisi devam et ona.
Tekli 10 ka.
DB
Ölecek evet devam et.
Çektim ajan.
Çektiği yerde devam et. Çektiği yerde devam et.
Tekli kür attım kanka. Değmiyor. Kür aldım şimdi.
Beynini sikeyim.
Ajan darayı tut.
Solunda solunda.
Aldım 10.
Ön tarafa götür aldım.
Aldım 10 kayı.
Billy'e vur. Gürlü'ye. Devam et ona saplar.
Değmedi 10 ka. Dikkat tek.
Deser ajan da hazır. Devam et.
Bana dönder dikkat.
Devam et. Devam et.
Aldım aneksi.
Ajanı hazır. Devam et. Devam et. Devam et.
Koşsana ajan.
Diğer birliğe dönsene.
Koş
Şimdi bir daha çek
Büyük
koş koş. Bir
kanka.
Price
daha aldım. Bir daha
Durmuyorum
önde kaldı.
aldım.
evet.
Çok güzel.
Git vur. Annex Teknon. Kafana kılıç bas. İleri torat.
Uzaktayım uzaktayım.
Vur yere. Sabotaj dön. Ortada evet.
Götür dara.
Sabotaj.
Çekeceğim.
Sabotaj.
Kür.
Sabotaja vur. Parti başkanı sabotaj.
Kür. Aa kür.
Float alsana. Float al.
Neyse tamam.
Aldım.
Aldım onu.
SC basalım. Float al. Sıfır amına koyayım adam.
Blue pot unutmayın.
Geliştiremezsin ki bu adamı da sen.
Resistance silsenize.
SC sil.
Sil resistleri de.
Kanka atıyorum sigara. Attım.
Hazır mısınız dostlar? Aynı anda 2'ye 1.
Ya bir tane blue bot çekiyorum bir saniye.
Tamam. Blue potları kontrol edin arkadaşlar.
Ajan gitti. Glass'e gitsene.
Hazır.
Sildim.
Geldi. Solda başlayacağım. Bak.
Parti harbiden doğal lag var amına koyayım ya partide. Z'ye bas aynı anda.
Suya doğru gideceğim kanka.
Z'ye bas. Haze onda kal. Haze'desin. Onda kal. Billy Price'a vuracaksın. Yürü. Haze hazır hazır hazır. Bekle onlar da mı SC basıyor acaba? Tamam float atıyor bekle.
Chrysler'senize bir.
Destler ajanda arkadaşlar. Hayes yürü üzerlerine. Yürü yürü yürü. Yürü Hayes. Geri gel geri gel. Hayes'e hazır. Dön. Şimdi vur Malis. Ya koruma attı.
Koruma attı herhalde ajan.
Git birliğe vur. Git birliğe vur.
Kür.
Birliğe vur aldı mı? Birliği bırakma. S'ye yapıyor. Diğer Price'a dön.
Aldım onu.
Diğer Price'a dön.
Dara git kanka.
Kür aldım.
Dara git.
Om info ver info. Diğer Price evet DK'da siliyor. Git vur.
Kür aldım. Tekli oka.
Aldım o. Kalkan çıkanı mı? Devam et devam et.
Kür aldım.
O birliği çektiği yerde devam et.
Bana attı kanka, durmuyor.
Annex Teklon. Annex oynatırsın.
Aldım onu.
Çekersin çekersin.
Diğer birliğe dönsene. DS arası.
Uzaktayım.
Uzaktayım biraz. Dikkat dikkat dikkat.
Önde kaldı. Önde kaldı.
Dikkat uzaktayım.
Devam et ona. Devam et. Devam et. Devam et. Ters yapıyorum ben.
Torment'e açık adam. Dikkat. Aldım okayı ben ajan.
Ajan aldım seni.
Aldım onu.
Birliği çektiği yerde devam et. Birliğe çektiği yerde devam et. Torlu. Ortada kalan Gose. Biraz atakır oynuyoruz. Gose, Gose, Gose.
Götür dara aldım.
Hazır. Onda kal hazır. Vur. Torlu.
Bir daha uzaktayım.
Reset diyecek. Kaç.
Dikkat et.
İsim verme
Dikkat et.
Tamam çok güzel aldım ben.
abi sonra. İsim ver, isim ver, isim ver.
Parti
Yanında kalan DK'daki
Eko dikkat.
başkanı vur Z'den.
Price'a vur.
Sabah
Hayır. DK'daki Price'a vur süperli. Malisi devam et. Tek yiyecek. Çektiği yerde devam eder misin? Önüne çekti. Evet devam et. Çekme beni. Ters yaptım. Deser ajan
Ajan git koş o topu.
Aldım okayı.
da hazır. Ajan hazır. Desol isim ver. Torlu.
Feyze vur. Feyze, Feyze, Feyze. Bak Z'nizde direkt. Tekrar Z, Evet.
Kanka kanınızı sikeyim.
Dara götürsün.
Ortadaki Billy Price'a vursana DB'li.
Kür aldım.
Aldım onu. Aldım onu. Çıkma çıkma çıkma. Billy Price vur. Saplar kafana kılıç bas. Dön Torat. Tam vur yere. Evilize'a dön. Evilize Anex'in kafasına.
Bana geldiler.
Evilize yanaş. Malis'te vur.
Aldım onu ama.
Aldım Anex'i. Almıyor.
Evilize tek yesin.
Kür.
Aldım onu. Z öne, Z öne, Z öne, Z öne. Billy Price'a vursana. Billy Price.
Evet, evet. Çabuk çabuk.
Billy Price yanaş DB'li. Billy Price şimdi yanaş DB'li. Malis'te. Deser ajan da hazır.
Ajan götür.
Ajan hazır. At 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 at.
Aldım onu.
İsim ver.
Cold Fusion. Cold, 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 cold.
Baksana parti bak.
Anex'i aldım zaten.
Git birliğe git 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 DB'li.
Adamların canı gitmiyor.
Kanka des olamıyor 3 tane beynini götünden siktiğimin salağı çünkü. Git birliğe vur. Annex Tekno.
Götür DK'ya götür DK'ya. Tamam.
Devam et. Çektiği yerde ortada kalan Price var.
Eko'ya dikkat. Toru var. Dik kür.
Ortada kalan Price'ı bırakma. Ters yapıyorum ben. Çek önce.
Aldım onu ajan.
Ajan aldım seni.
Aldım onu.
Diğerine dön.
Dikkat dikkat des atıyor direkt.
Diğerine dön. Kafana kılıç bas.
Dikkat dikkat. Tek kür. Kanka tek kür.
Kafana kılıç bas. Dön. Torat. Tım vur yere.
Aldım onu. Ajanı çek.
DS arası Price'a vursana.
Ajanı çek.
DS arası Price'a vur. Evet evet. Bırakma bu birliği.
Çek şimdi.
Bırakma o birliği. Sıkıntı yok.
Ajan çektim şimdi.
Devam et. Devam et. Devam et.
Çekemeyecek.
Koş buraya.
Sana gelecekler. Dikkat et.
Koştursak aldım şimdi. Aa senin aldım.
Annex Teknon. Devam et o birliğe.
Eko'ya
Ters
Dikkat sonra dikkat.
dikkat.
yapıyorum ben. Ters yapıyorum.
Kür attım şimdi.
Ajan bir daha aldım.
Diğer ortada kalan Price'a dönsene.
Bastım onu.
Ortada kalan Price'ı bırakma. Evet devam et.
Kürünü aldım. Durma.
Deser Pantera'da Annex'in üzerine kılıç bas. Annex'in üzerine kılıç bas. Kılıç bas. Torat. Tım vur yere.
Kürleniyorum. Dikkat.
Hemen Billy Price'a vur. Süper torlu vur.
Çok güzel öldü.
Aldım onu.
Man Mage'ine koş. Deser. Ya koru kör atacak herhalde. Cakala Desol. Cakala Desol.
Öldü öldü öldü.
Cakala Desol DB'li. Vur. Bırakma. Bırakma bırakma. Billy Mage'ini bırakma. Billy Mage torlu.
Sıktım vurun bak şuna. Sıktım.
Torlu torlu torlu. Küratana dön. Küratana dön. Ortada küratana dön. Saplar. Çıkma çıkma. Eko'ya çıkma. Şimdi Mage'ine dön.
Ajan aldım.
Mage'ine dön.
Aldım o.
Mage'ine dön. Mage'ine dön. Sağ koş. Sağ koş.
Kür aldım.
Sağ koş. Sağ koş saplar.
DK götür, DK götür,
Bana geldiler. Evet DK'dayım
Devam et. Devam et.
DK götür.
kanka şu an.
Devam et. Sikim at vursun. Ortada kalan Price'e vur.
Dikkat.
Ortada kalan Price.
Malistim sadece.
Ortada kalan Price'ı bırakma.
Tamam.
Torlu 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 torlu.
Sıktım da başla.
Çıkma çıkma aldım o. Çıkma aldım o. Çıkma aldım o.
Kür kür.
Mage'ine dön. Mage'ine dön. Sağlı koş. Sağlı koş. Sağlı koş DB'li. Malis'i sağlı koş vur. Tek diyecek.
Kür şimdi.
Desler ajan. Devam et, devam et, devam et.
Kılıç bas vursana.
Bana
Sağlı koş, evet.
Kılıç bas.
vuruyorlar.
Aldım onu.
Aldım seni.
Ortada kalan Price'a vursana.
Blink yok ajan, haberin olsun.
Ortada kalan Price'a vur.
Başka bir link yok.
Dikkat.
Epey doğru koşuyorum. Kür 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 kür.
Ters yaptım ben. Ortada kalan Price'ı bırakma.
Ajanı kür at, çektim ajanı.
Ajan'a tek kür attım.
Ya.
Dikkat. Kür aldım.
Ajan götür bir daha. Bir daha alacağım.
Devam et ona.
Aldım 10.
Devam et. Çek beni ön.
Aldım 10.
Bir daha aldım.
Ön çek.
Desatları dikkat. Annex.
Kür.
DK koş.
Dese Annex'in üzerine kılıç bas.
Hadi tersteyim kanka.
Torat. Tım vur yere.
Eko'ya çık. Eko'ya çık.
Dur kür at. Çekmedim.
Aldım onu.
Çekmedim.
Aldım buradan kür. Aldım onu.
Hemen Mage'ine koşsana.
Tamam güzel.
Mage'ine koş. Birli Mage'e.
User joined your channel.
Onların ön kapıda. Git vur. Yanaş.
Aysa yeri.
Süperli vur. Solu koş.
Sıkımla başlayayım bak. 5'te 5 sıkımla başlayayım.
Deser ajan da hazır. Ajan hazır. At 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 at. DB'li. Önde kalan. Birli. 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 Şimdi Mage'ine koş. Şimdi Mage'ine koş. Mage'ine koş.
Yanımızda hemen solda.
Torlu torlu torlu.
Kılıç bas şurada. Kılıç bas.
Annex yanınıza aldım.
Kür.
Sıkım at. Sıkım at. Sıkım at. Sabotaja vursana. Önde kaldı.
Uzaktayım. Kür gelmez.
Malis'i vur.
Kür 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 kür.
Aldım o.
Çok iyi.
Küratana dön. Ortada küratana dön. Birli DB'li.
Suya koştur kanka.
Vur. Vur. Malis'i devam et.
Aldım onu.
Mage'ine koş.
Kür aldım.
Mage'ine koş. Mage'ine koş. Mage'ine koş.
Teklon kalk.
Ajan aldım seni.
Teklon kalk.
Bitim at lan.
Deser ajan da hazır.
Suya koş, suya koş, suya koş.
Deser ajan da hazır. Ajan hazır. Desat birliğe vur. Önde kaldı DB'li.
Durmuyorum. Durmuyorum.
Diğerine vur.
Pardon ya.
Diğerine vur torlu. Kafana kılıç bas. Dön tor. Ön blink at. Blink at. Panter Teknon.
Kür lazım bize.
Dikkat, dikkat et.
Sabotaja vursana. Geçerken vur.
Kürünü attım.
Tekmeni alacağım kürünü.
Billy Price'a dön. Billy Price'a dön, aldım onu.
Kür aldım şimdi.
Billy Price'ı bırakma, saplar. Devam et. Billy'e
Bana döndüler.
DK götür.
devam et.
Tersteyim kanka.
Aldım seni.
Annex Teknon. Annex Teknon. Önde kalan DK'daki evet Billy'yi bırakma. Billy'yi bırakma. Ters yapıyorum ben. Çek.
Aldım ajan seni.
Devam et o Billy'ye.
Şimdi attım tek kürünü.
Devam et o Billy'ye, saplar.
Kür aldım.
Dara koştur.
Devam et o Billy'ye.
Aldım onu.
DK'daki Price'a dönsene. DK'daki Price'a dönsene.
Değmedi 10K bak. Çok uzaksınız.
DK'daki Price. Aldım onu. Git vur.
Jön, kür. Dikkat.
Kafana kılıç bas. Dön Torat. Tüm vur yere.
DK da götür.
Senin beynini götünden sikeyim. Amına koydum aptalı seni. Git birliğe vur. İzliyorum adamı. Bak beynini siktiğim insan. Bak değiştireceğim bak.
Kür.
Aldım o. Des atsana. Bir des at. Bir des at. Çık. Çık. Billy varıyor.
Tek Z'den aldım.
Onda kal kol füzyon hazır.
Aldım.
Beni isteyecek büyük ihtimalle.
Malis'i vur.
Durmuyorum ben.
Aldım şimdi.
Annex Teknon.
Tora açıldı. Dikkat et. Koy gelebilir.
Billy Price'a dön. Ortada Billy Price. Git vur.
Attım kür.
Çek beni önce.
Ajan aldım seni.
Aldım onu.
Billy Price'ı bırakma. Bırakma. Diğerine dön. Diğerine dön. Diğerine dön. Diğerine dön. Kafana kılıç bas.
Kür aldım.
Dön Torat. Tüm vur yere çıkma.
Mami Teklon. Bana döndüler. Dikkat.
Hemen suda suda suda. Sağ suda. Evet. DB'li.
Dara doğru gidiyorum.
Giovanni ön.
Ajan aldım onu.
DB'li.
Git ajanı çektim önce.
Ajan aldım onu.
Ters yaptım ben. Deser ajan da hazır. Ajan hazır.
Bana atacak. Tersteyim.
At at at. Birliğe vur. At birliğe vur. Sağına kılıç bas. Dön Torat. Tüm vur yere. Ölecekler. Hemen birliğe koşur.
Lan ölme.
Birliğe koşur. Birliğe koşur. Deser ajan da. Birliğe vur.
Sıkımla başlasana.
Deser ajan da hazır. Ajan hazır. Hazır. Ya devam et birliğe. Amına koydumun. At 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 at. Malis'te. Billy Mage. Billy Mage'i bırakma.
Teklon geldi.
Billy Mage'e devam et. Devam et. Devam et. Sıkım at vur. Sıkım at vur.
Kür aldım.
Çıkma çıkma çıkma. Hemen ortada kalan Price vur. Ortada kalan diğer birliği solunda. DB'li. Deser ajan da hazır.
Aldım onu.
Ajan at. Desol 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 tara. İsim ver. İsim ver.
Tekli kür.
İsim ver.
Teklon.
İsim ver.
Foseka.
Kostek geldi.
Ajan şimdi aldım.
Evet devam et.
Hey hey hey.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Kür.
Billy Price'e vur. Önde kalan Billy Price. DB'li vur.
Doğru yanlış yere attı. Kür aldım.
Kafana kılıç bas. Dön Torat.
Aldım onu.
Tüm vur yere.
Yaratamayacak lan bu.
Birliğe dön. Birliğe dön. Birliğe dön.
Malisti.
Birliğe dön. Süperli süperli. Tek yesin.
Annex aldım.
Lan kit yedim. Anası.
Tamam. Sildi mi?
Çekme çekme.
Çok terse çekti
Baksana ne yapıyor bak.
Kür.
ya.
Git birliğe vur.
Aldım onu.
Lag mı var onda? Bir birliğe vur. Evet, DB Malisi.
Kür.
Bırakma.
Yan yana bak.
Suya koş koş koş.
Hayır.
Yan yana.
Suda Mage'i, suda Mage'i, suda Mage'i git vur.
Çekmiyor.
Ajanı çek ajan.
Ajan
Ajan
Sıkım at vur.
götür.
Sıkım at vur.
teklon.
Sıkırma sıkırma sıkırma.
Sıkım at vur.
Çekmiyor hocam.
Ajan 1920.
Şimdi aldım hocam.
Tonkayı aldım.
Birliğe vur. Diğer birliğe vur. Önüne kafana kılıç bas. Dön Torat.
Kür.
Tım vur yere. Hacı'yı rezledim.
960. Hel yok.
Z öne, Z öne, Z öne.
Toplan aldım.
Hey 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 vur evet.
Birliğe Z'si yok, Z'si yok. Gose, Gose, Gose'ye vursana Malisli, Gose, Malisli.
Kür aldım. Kür aldım. Bana attı kanka.
Gose'yi bırakma. Anex'e
Suya doğru
Ölecek ölecek
isim
Aldım hadi.
ölecek.
koşuyorum. Suya doğru.
ver, isim ver, isim ver,
Evil
Çok güzel.
isim ver.
evil evil evil. Colt colt colt.
Kürünü aldım
Çek
Ajan aldım seni.
ajan.
kanka beni.
Çek.
Teklon ajanı. Teklon.
Colt ölecek vur lan.
Gose, Gose. Birli Gose hazır.
Aldım onu.
Onda kal hazır. Malisli vur.
Dikkat. Bana attı kanka.
Anex'i oynat. Aldım onu.
Sadece torluyum.
DB'leri çift yedi, aldım onu.
Kür alamayacağım oradan.
Ortada kalan Küratan'a dön. Küratan'a dön.
Kür şimdi.
Birli DB'li. Devam et onu. Çek beni 3.
Aldım hocam bir daha.
Teklon aldım. Sıkıntı yok.
Uzağa çekeceğim biraz işte.
Devam et. Çektiği yerde devam et. Anex'in üzerine kılıç bas. Dön Torat.
Durdum. Kürümü aldım ajan.
Tım vur yere.
10 lazım.
Deser ajan da hazır. Ajana at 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 at. Birliğe vur. DB'li.
Kür şimdi uzaktayım. Uzaktayım. Uzaktayım.
Malisli.
Gelmedi bir şey. Fulle kendini.
Diğerine dön, diğerine dön, diğerine dön. Ortada Küratan'ı vur.
Şu an durursam fail yiyeceğim. Acana döndüler.
Deser ajan da hazır. Devam et, devam et,
Aldım onu.
Sana döndür, çektim seni.
devam et. Ajana Desol önünde kalan Price'a vur süperli.
Kür. TP geldi.
Aldım onu.
Dikkat.
Tamam. Çıktılar.
Mage'ine dön. Köprüde Mage, köprüde Mage DB'li vur.
Kür şimdi.
Sıkımat vur,
Dara götür kanka, dara götür.
Attırmıyor.
sıkımat vur, sıkımat vur, sıkımat vur.
Döndüm. 3. Aldım kür buradan.
Tamam, Annex tekli on.
Ajan seni aldım.
Aldım onu aldım.
Birli Price'a dönsene. Küratan birli, Küratan birli. Saplar. Evet, bırakma onu.
Dara götür, DK'dayım bak.
Anex'in üzerine kılıç bas. Tamam, ters yaptım ben.
Ajan götür ön kapıya.
Devam et. O birliğe devam eder misin? Devam et birliğe. Çek önünü.
Teklon gelecek.
Ajan şimdi aldım seni.
Gelecek Teklon kar.
Birliğe devam et, devam et, devam et. Birli Mage'ine vur. Kafana kılıç bas. Dön. Kürat, Torat.
Malisi o Malisi.
Tım vur yere.
Kür aldım. Dikkat.
Kanka söylüyorum ben yıllar
Aldım o.
Süper torluyum
önce de.
Aldım o.
Tamam çok iyi.
amına koyayım ya.
Git birliğe vur ya. Ya
Fazla kil aldık.
Ver.
Kör at.
Allah'ım yarabbim. Birliğe vurur musun kanka?
Geldi kürüm.
Birliğe vur. DS arası kanka. DS arasında. Körsünüz biliyorum da.
Beni kovalıyorlar.
Evet, kılıç bas
Vurun
Aldım o.
vur.
vursanıza. Şuna bir 5'te 5 vurun.
Ortada kalan Price'e vur. Ortada kalan Price süperli vur. Deser ajan da hazır. Kafana kılıç bas. Torat.
Durmuyorum ben.
Tım vur yere.
Tersindeyim.
Aldım anekti, dikkat.
Tersindeyim kanka. Tersine dur. Dikkat.
Dikkat dikkat.
Eko
Tamam.
Aldım onu, aldım onu, aldım onu. Ajana Desol, ajana Desol.
TP geldi dikkat.
Birliğe vursana. DB'sini kes.
Ya kit yedim,
Asas
Eko
kit yedim, kit yedim.
dışarıdan adam vuruyor.
2 de basacak. Anex'in üzerine Desol. Birliğe vur. Aldo Bassani. Aldım o. Ya durun sikeceğim şimdi bunları da amına koyayım ya.
Amına koyayım ataslar falan vuruyor ya.
Yürü asaslara. Geri gel. Anladı herhalde VS attığımızı. Geri gel. Geri gelin arkadaşlar. Hazır mıyız dostlar? Parti hani beyin yoksunu.
Şu Mami'yi dörde alsanıza. Mami şeye gitsene Mage'ye.
Bak.
Onu yapabilecek meziyete sahip bir oyuncu yok şu an. Yapacak bir şey yok. Böyle oynayalım. Sıkıntı yok. Hazır mısınız arkadaşlar?
Blue postlara dikkat edin.
İyili Gose onda kal.
Kray atsana Mami.
Toğuna doğru gideceğim.
Ozan DB'sini görürsen Eko'yu kill
Tamam,
3 toğuna
alırsak DB'sini kesiyoruz
tamam aynen ön
doğru gideceğim.
ona göre.
kapıya bak.
Tamam.
DC basıyorlar bekleyin.
Kimdeyiz? Kose'de mi?
Hı hı.
Ha Gose'deyiz de ben söylediğim isimler bilmiyorum. Akılda falan kalıyor mu da bu partinin? Gose diyorum da adam sikinde değil kanka. Hani ben isim verdiğimde Bifrost Manu'ya hani girişe doğru koş dediğimde Bifrost Manu'ya giden adamın sikinde bile olmaz o adamı tutmak mesela şu an. Yani ben konuşuyor da burada kim osuruyor şeyinde değil. Gose onda kal, yürü üzerlerine geri çıkacaksın yürü.
Kanka LR atar mısın bana?
Ne oldu burası karıştı 2 dakikada ya.
Bunlar ne işler değil. Başları yok.
Dur ya dur, burası karıştı amına koyayım. Yürü yürü Gose onda kal. Hazır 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 yanaş yanaş. Gose. Yanaş. Malis. Bir vur. Billy Price'a vur torlu.
Ön kapıya koş.
Billy Price torlu.
Kür.
Billy Price'ı bırakma. Devam et devam et. Billy Price çektiği yerde devam eder misin?
Kür aldım.
Aldım onu. Çektiği yerde devam eder misin? Saplılar.
Koşturun kapıyı.
Kür aldım.
John Türk sahip dur. John Türk üzerine. Kılıç bas. Torat. Tımur yere.
Bana vuruyor kanka.
Fail fail. Sabotaja vursana. Billy sabotaj.
DK'dayım.
Sabotajı
Aldım onu.
Ajan aldım seni.
bırakma.
Aa, tamam. Geldim ka.
Parti başkanı.
Sabotajı bırakma. Devam et devam et devam et. Aldım onu.
Dikkat.
Kanka. Rezleyeceğim.
Kör bas.
DB'ye vur. Burada olan DB'ye vursun.
Rezlemeyeceğim.
Kör var ajan.
Bekle. Ters yapıyorum. Ön çek çek. Presokat. Topla.
Kalk.
DB'sine vursana. Evet. Billy DB'sine vur. Çekilen DB'sine vur.
Tek atacak bana.
Tekli kür, tek kür, staff. Staff atıyor adam.
Pantera tekli on.
Bir link attım süper fırlayacağım.
Kür.
Tamam ben attım kanka ona tekli kür.
Vurun lan ölecek.
Billy'e vur.
Uzatsana.
Herkes burada.
Billy'e vur. Billy'yi bırakma.
Korumayı uzat.
Bırakmayın
Aldım onu.
Mage'ine dönsene.
bırakmayın.
Safa'dan Mage'i Billy yanaş.
Kür.
Yanaş.
Ajan seni aldım ya.
Sap attım. Devam et. Devam et.
Kör at.
Devam et.
Attım kür onu beni çek. Ver kür.
Çeksene kanka beni bir daha. Ters yaptım.
Ajan bir daha aldım. Tamam.
Kör attı.
Aldım onu. Kür.
Anex'in üzerine. Kılıç bas. Anex'in üzerine. Torat. Timur yere ölecek hepsi.
Kür.
Aldım onu.
Dikkat et.
Hemen Billy Mage'ine yürü.
Annex oynasın çok iyi.
Billy Mage'i yanaş. Evet DB'li. DK'da. DK'da.
Ben rez bekledim de acaba.
Ajan
Gözünü sikeyim senin ben
Rezlemedi.
koştur DK'ya.
ya.
Aldım onu.
Mageler vuruyor ya.
Lan oğlum.
Aldım onu.
Vurma adama.
Küratan'a dönsene. Billy Küratan aldım onu.
Annex aldım yanınıza.
Yürü yürü yürü. Yürü.
Kör.
Billy
Allah'ım kör geliyor ya.
Allah'ım yarabbim.
vurma kanka bunlar ne yapıyor? Panter'e tutuyor mu?
Bir tekliyor benimle.
Teklonu aldım 1920.
Kafana kılıç bas. Torat. Timur yere aldım onu. Basma.
En sağdan oynasana.
Basma.
Fantezi var bak. Fazla açılmadan parti başkanı.
Billy Carmine'ye vur. Carmine DB'li.
Bayla vur içinizdeki.
R vuruyor adama skill vuracağı yerde. Bir şeyler yapıyor. Hazır mısınız arkadaşlar? Ay satsana övünç bana.
Geliyor.
Z'ye bas. Evliyiz. Onda kal. Bak. Bak şey gelmeyecekse kanka bir boş mik yapmasın partideki herkes, tamam mı? Boş mik yapma. Oyununu oyna zaten başaracaksın yani, anladın mı? Oyun, bak oyun oynayın bak oyun. Ya, oyun oyna zaten herkes başaracak. Kahraman olmaya çalışmasın kimse bak. Ya, oyunu oynasan zaten başaracaksın yani, anladın mı? Hani ölüyoruz ya kanka, 4 kill veriyoruz ya mesela hani.
Staff yiyor da orada mesela. Yani nasıl yiyor staff adam? Yani ben de anlamıyorum zaten. Ya bu önüne gelen de bize ok sıkıyor anasını avradını. Kal abi böyle. Hazır mısınız?
Evet.
Kimdeyiz Ozan?
Öyleyiz.
Evleyiz. Duydunuz. Yürü. Evleyiz. Onda kal. Hazır.
Blue potuna da bak.
Yanaş. Malisli vur. Billy Price'a vur, sağında kalan Billy.
Bir.
Aldım o, çıkma çıkma çıkma.
Solundayım kanka.
Bir aldım.
DK'daki Price'a dön. DK'daki Price'a dön. Önde kalan DK'daki.
Bana attı.
Annex Tekno.
Dikkat.
Devam et ona.
Soldayım diyor.
Durmayacağım. Durmayacağım.
Gelmiyor.
Destan ajan da hazır. Ajan hazır.
Görmedim çünkü.
At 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 at. Billy'e vur süperle. Sen öleceksin.
Üstüme koşuyor.
Sapat. Kalkan tak, kalkan tak, kalkan tak, kalkan tak aldım o. Git Billy'e vur. Git Billy'e vur. Ters yapıyorum ben.
Ajan aldım
Çek övünç.
Attım kür attım.
seni.
Billy'e devam et. Arkasındaki Price'a vur.
Tekli.
Arkasındaki Price'a vur. Destar ajanı da.
DK yok.
Ortaya dön, ortaya dön, ortaya dön. Sabotaja vursana.
Kür.
Sabotaja vur. Övünç öleceğim ben. Yapacak bir şey yok. Kafana
Bana
Parti başkanı.
kılıç bas. Dön torat.
attı, bana attı.
Neysi de yok.
Tekli kür, tekli kür.
Tımur yere.
Bir beyin attı bana.
Billy'e Eviliz'e vur.
Tamam.
DB torlu vur.
Olduğum yere doğru kaçacağım. Bak, aldım.
Ortada kalan. İsim ver sonra ölecek o.
Bir aldım. Bir aldım.
Billy'e vur, Billy'e vur. Sabotaj, sabotaj, sabotaj. Evet sabotaj.
Bir şey yok bende.
Atlar.
DK'dayım ben.
Aldım o. DK'daki Warrior'a vursana Evilize. Ortada kaldı. Yanaş. DB'li vur. Destan ajan da hazır. Ajan hazır. Ters yaptım. Billy Price'a vur. Önde kalan solunda evet. Devam et, devam et, devam et.
Ajan götür ön kapıyı aldım.
Çek yakın çekecek bak.
Devam et, devam et, devam et. Devam et ona anasını avradını sikeyim.
Ajan bir daha aldım.
Devam et kanka, devam et. Anex'in üzerine kılıç bas dön torat.
1920.
Tım vur yere.
Ajan yok.
Billy Price'a vursana hemen. DB torlu vur. Bırakma Billy Price'ı. DS demeyici, DS darı, DS darı. Yanaş.
Aneks aldım yanınıza.
Önde kalan Price'a vur, önde kalan Price'a vur, önde kalan Price'a vur. Devam et ona. Destar ajan da hazır. At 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 isim ver. At isim ver.
Koseka, Kore, Koseka, Koseka, Evil.
Billy Price'a vur, Billy Price'a vur.
Tabi oynuyor, dikkat.
Önde kalan Billy Price.
Rebeli.
Annex Teklon.
Çektim şimdi.
Sürüyor yok hocam.
Dikkat dikkat
Uzak kür.
De, kalkan tak, kalkan
dikkat dikkat.
Kür.
tak, kalkan tak. Aldım onu. Kalkan tak. Billy Price'a koş. Koş vur DB'li. Kafana kılıç bas. Torat. Tım vur yere.
Kür. Aldım onu.
Ön kapıdayım ben, ona göre koş.
Hemen Billy DB'sine vur. Billy DB'sini kes.
Öldü lan.
Billy DB'sini kes. Mage'ine koş Mami. Billy DB'sini kes.
Kör.
Kör yedik.
Tutabilirsin bak. DB tutmaya çalış.
DS arası, DS arası Mage, DS arası Mage DB'li vur.
Scream at.
Önünüze bak, önünüze, önünüze, önünüze.
Evet bırakma. Solu koş, solu koş, solu koş.
Maç attı bana koşuyor.
Billy Confusion'a vur, Confusion'a vur, Confusion'a vur, Confusion'a vur.
Bir.
Aldım onu.
Ajan aldım, rahat oynayın.
Helal kanka, sabit dur. Devam et, devam et, devam et. Ortada kalan Price'a dön torlu. Aldım onu.
PK götür.
Sabotaja vur içinde DB torlu vur. Sapat Z'den isim ver, isim ver, isim ver, isim ver.
Durmuyorum.
Hey, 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 hey.
Eko'ya dikkat.
Hold, Evil.
Billy Price'a vur, Billy Price. Onların ön kapıda, Malis'te.
At şimdi kör.
Kür şimdi.
Anex'in üzerine kılıç bas. Torat.
Aldım onu.
Tım vur yere. Sonra o Billy'ye atak yap, atak yap. Billy'ye atak yap. Billy'yi bırakma DB'li. Destan ajan da hazır.
İleride bile bak.
Malis'te.
Dardayım ben.
Ajan hazır. At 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 at.
Öldü.
Mage'ine vur. At Mage'ine vur. Malis.
Scream'le başla bak.
Bana döndüler.
Scream'le başla.
Scream at vur. Scream at vur.
Tersindeyim kanka şimdi tekrar.
Scream at vur.
Ölecek.
Götür götür götür, aldım.
Devam et, devam et.
Açtım.
Hocam büyük ihtimal bir linki yok, haberin olsun.
Çekti Price'a vur. Çekti Price'a vur. Çekti Price'a vur. Çekti Price'a vur torlu. Kendini tut.
Bırakmadılar.
Çekti Price'a vur. Mage'ine koş.
Bir de alacağım.
Mage'ine koş. Süper torlu. Mage süper
Öldü.
Almadım.
torlu vur.
Sal.
Geçerken buna vur. Ondan sonra vur.
Malis at.
Aynen.
Malis at kanka. Malis at Mage'ine.
Aldım seni.
Tekli on, tekli on.
Malis at. Malis atar mısın?
Scream'le başla. 7 7 7 7.
Malis atar mısın? Kafana kılıç bas. Dön tora at.
Ölecek bak sıkıştı.
Tımur yere.
Biz öleceğiz.
Jackal'ı rezledim. Evet. Mage'ine vur. Mage'ine vur. Mage'ine vur. Jackal'ı rezledim.
Öldü mü oğlum? Oğlum konuşsanıza. Billy Price vur, Billy Price vur, Billy Price süperli vur. Kafana kılıç bas. Tora at. Tım vur yere. Önünde kalan, Z'de kalan Price vur, evet Price bırakma. Billy'e dön, Billy'e dön. Onların ön kapı. Billy. Billy koş vur.
Teklon, teklon.
Ajan aldım geriye gitti.
Şimdi geldi.
O kırayı basıyorsun da vuramıyorsun ki kanka sen.
Desat atacak. Dikkat. Ajan kaç. Ajan kaç.
Kür.
İsme vuramadığın halde, geç vuramadığın halde bile sen yine vuramıyorsun.
Bir de aldım ajan.
Çünkü beyin yok. Sabotaj Billy hazır. Malis'e vur.
Ön kapıdayım ben.
Bana geldiler. Dikkat.
Koş DK, koş DK.
Tamam tamam. Çevirdim.
Erken vurmayın.
Billy Price'e vur. Billy Price'e vur. Billy Price. Billy Price. Dur.
Acana dönecekler. Attım şunu. Dikkat et.
Sağda sağda. Evet devam et. Kafana kılıç bas. Kılıç bas. Anex'in üzerine. Anex'i çekme. Anex'e desol vur yere Z oyna.
Bot basıyorum hocam. Bir lazım.
Şimdi almadım.
Billy Mage'ine koş.
Çok güzel lan.
Güzel.
DB'sini kes. Billy'yi kes. Billy'yi kes. Billy'yi kes. Billy'ye vur. Billy'ye vur.
Şu ajan D5'e bak 10'dayım.
Mage'ine koş. Mage'ine koş. Deser. Deser. Ya Mage'ine koşar mısın? O zaman bir saniye amına koyayım ya.
Teklon kap.
Billy'ye vur. DB'li evet. Sıkım at vur. Sıkım at. Sıkım at. Sıkım at. Sıkım at.
Aneks aldım yanınıza.
Sıkım at. Arkandaki Price'a dön DB'li.
Dikkat et.
Kafana kılıç bas.
Uzaktayım.
Dön.
Arkadayım.
Tora at. Tım vur yere. Aldım onu. Kür at.
Aldım kür. Aldım kür. Onu da bastım.
Hemen Mage'ine koş.
Çok iyi lan.
Bir DB'sini kes. Reziyeni kes. Reziyeni kes Malis'te.
Kick yedim ananı.
Deser Giovanni de hazır. Deser Giovanni de. DB'sini kes. Deser Giovanni de hazır. Giovanni hazır. At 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 at.
Maliste.
Süperli.
At at at.
At süperli.
Maliste.
Ice'deydi lan vur.
Devam et. Devam et. Bırakma. Devam et.
Scream'le başla bak, direkt Scream'le başla.
Sıkım at vur. Sıkım at vur. Sıkım at. Sıkım at. Malis at kanka adama.
Bir daha atacağım Maliste. Evet koşuyorum Maliste.
Ajan çektim üzerinde.
Maliste. Maliste. Malis attım adam.
Sıkım at vur.
Acanı çek.
Sıkım at vur. Sıkım at vur. Sıkım at vur.
Dikkat et. Teklon.
Devam et. Devam et. Devam et. Sıkım at vur. Malis'te. Büyük Price'a vur.
Kür.
Büyük Price'a vur.
Dikkat.
Önde Torlu. Hemen Mage'ine koşayım. Mage'ine koş.
Öldü öldü öldü.
Tamam. DB'sini de kes. Vur artık.
Mami kür dikkat.
Allah aşkına vur artık ya.
Taf atıyorum bak.
Aldım onu.
Allah aşkına vur artık.
Öldü.
Allah aşkına.
<laughs> Vur Allah aşkına.
Oğlum bu DB'si olmasın bak kafasına bekle.
Yani burada adam şu DK'daki ismi vurmamış. Torun düştüğü yerde. Burada isme geç vurduğu halde bak isim veriyorum ben burada.
Rezistansları silsenize beyler.
Adam en yakın. Krayı basıyor. Bak krayı basıyor kanka. Basıyor. Sıkıntı yok. Basıyor o krayı. Adam hala vuramıyor. Bak, bilmiyorum artık ne olur ne biter ben bilmiyorum da hani. Olmaz yani anladın mı? Bu şekilde olmaz kanka anladın mı yani? Olmaz.
Ajan Glacier'in bitmişti.
Abi
Yeni
Ton at ön kapıya yürü.
biliyorum şu an drop olduğunu ama çözecek bir şeyim yok. Yayını etkileyecek kadar yoktur yani. Yani 3500 veriyorum. Drop'la 3000.